Oraya mail atacaksınız ve e, yorumda bu videonun altına yorumlarda e, mail ilettim veya katılmak istiyorum gibi e, bir mail e, yorum atarsanız ben size direkt beş kişiye, sadece beş kişiye diyorum arkadaşlar. Bakın beş kişiye e, Canva Pro'yu hediye ediyorum ve bu yapay zekayı e, tamamen ücretsiz kullanabileceksiniz. Dediğim gibi Dreamlabs e, Canva'nın Pro özel, özellik kullanan, yani ücretli versiyonunu kullanan üyelerine verdiği bir özellik. Bakın bu şekilde resimler zaten videoda gördünüz. Arkadaşlar selamlar. Öncelikle Kontrol Z kanalına hoş geldiniz. Bu kanal nedir arkadaşlar? Bu kanal size internetten para kazanma yöntemlerini öğretecek ama nasıl para kazanma yöntemlerini? Arkadaşlar bu kanalda saçma sapan bu uygulamaya git, görevleri yap, para kazan gibi saçma sapan taktikler öğrenmeyeceksiniz. Bu kanalda Photoshop dersi alacaksınız, eğitimi vereceğim. Web tasarım eğitimleri vereceğim. Canva tasarım, bu tarz veya yapay zeka uygulamalarını göstereceğim, tanıtacağım. Ee, onları nasıl kullanabilirsiniz, nasıl para kazanabilirsiniz, sosyal medya uzmanlığı hakkında e, eğitimleri vereceğim. Sosyal Instagram hesabınızı nasıl büyütebilirsiniz ya da nasıl e, taktikleri kullanabilirsiniz. Zaten ben e, on üç yıl fotoğrafçılık yaptıktan sonra korona döneminde evde bilgisayardan para kazanarak e, geçimimi sağlamaya başladım. Şimdi de e, web tasarım hizmetini, sosyal medya uzmanlığı hizmetini vermeyi bıraktım. Çünkü insanlarla uğraşılmıyor. YouTube kanallarım var ve Facebook'ta sayfalar büyütmeye başladım. Diğer adminlerle birlikte karşılıklı reklam yaparlar, yaparak Facebook ilk açıldığı zamanlar, bu iki bin on dört falandı herhalde. E, Facebook'ta karşılıklı reklam yaparak o sayfalarda e, işletmelerden reklam alarak ve o büyüttüğüm sayfaları satarak başladım ben bu sosyal medya veya internet sektörüne. Ee, şimdi sesim biraz kötü olabilir. Mikrofon sipariş verdim, geldi, bozuk geldi. Şu an telefonla e, ses kaydı yapıyorum ve e, biraz da acemilik var açıkçası. İlk defa sesimi kullanıyorum bir kanalda. Diğerleri hep yapay zeka kanalları. Bilginiz olsun. E, eksiklerim olabilir. Bunları bana yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre editlerde ya da videoyu çekerken ona göre düzeltirim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi size beş tane yapay zeka görsel üretme yapay zeka aracı göstereceğim. Bunlar tamamen ücretsiz ve sınırsız. En azından benim göstereceğim taktikle sınırsız olacak. Ee, ve videonun sonundaki yapay zeka gerçekten sınırsız. Ee, bir taktiği falan yok. Ben size pro hesap hediye edeceğim o yapay zeka ile ilgili. Ee, çünkü o yapay zekayı pro, e, olmadan kullanamıyorsunuz maalesef. Ama pro olduğu zaman da sınırsız kullanabiliyorsunuz. Ondan dolayı videonun sonundaki yapay zeka için, e, bana yorumlarda, e, mail adresinizi yazmayın, iyi olmaz. E, kanalımda benim mail adresim var, iletişim mail adresim. Oraya mail atacaksınız ve yorumlara belirteceksiniz. Mail attım, e, bilginiz olsun, katılmak istiyorum diye. E, çok katılım olursa, e, kanalda sıfır abone de zaten. Çok katılım olursa, e, çekilişle, e, hediye edeceğim. Pro ve sınırsız, e, sürekli kullanım olacak bu. E, bilginiz olsun ve en profesyonel yapay zeka arkadaşlar. Görsel üretmede zaten videoyu izlerken de göreceksiniz. İlk iki üç tane yapay zeka alternatif yapay zeka, e, ne bileyim paranız olmaz ödemeye, e, kul-, diğerlerini kullanamazsınız. Zaten, e, Leonardo hepsini hepinizin bildiği üçüncü sırada olması lazım. dördüncü sırada onu göstereceğim. Onun bir taktiği var, sınırsız bir şekilde kullanabileceksiniz. Bilginiz olsun. Şimdi videoya geçiyoruz arkadaşlar. Birinci yapay zekamıza gelelim. E, Welcome to Instant Art. Ben bunu A I, ben bunu pek beğenmedim, sevmiyorum da ama size alternatif olması için gösteriyorum. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar ben dört tane prompt hazırladım. Çünkü telefondan ses kaydediyorum dediğim gibi ve, e, klavye sesinin çıkmasını istemiyorum. Ondan dolayı promptları, her şeyi hazırladım. Kopyala yapıştır yöntemiyle, e, ekstra bir ses duymayacaksınız ve, e, editlerde ben de uğraşmış olmayacağım. E, ondan dolayı promptları yapıştırarak hepsinin taktiklerini ve şeylerini göstereceğim size. Arkadaşlar bu yapay zeka bu şekilde. Logout diyor. Önce çıkış yapalım mı? Yapmayalım. E, on beşte altı tane hakkımız var. Bu sınırlı arkadaşlar ama dördüncü yapay zekada ürettiği, gösterdiğim taktikle bunu da sınırsız kullanabileceksiniz. Zaten bu pek sağlıklı değil, iyi de değil, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar generate image diyoruz. Evet, üretti resmi. Bakalım nasıl üretmiş. İki tane, her prompttan iki tane alternatif kullanacağım bunlarda. Çünkü bunları ben pek önermiyorum. Bakın bu şekilde bir cyberpunk resmi üretti. Ee, aslında yeterince başarılı ama, e, ben beğenmiyorum bunu. Yine de iyidir arkadaşlar, güzeldir. Alternatif olması açısından. Hemen başka bir yapay, başka bir prompt girelim. İkinci promptumuzu girelim arkadaşlar.
Biraz heyecan olabilir. İlk defa kendi sesimi kullanıyorum ve arkadaşlar e, şive var. Alanya şivesine kayabilir bazen. Elimden geldiği kadar şive kullanmayacağım videoyu sunarken. Ama Alanya şivesine kayabilir. Bizim Alanya şivesi de biraz komiktir. Bilginiz olsun. Ondan dolayı mazur görün. E, ama yine de elimden geldiği kadar düzgün bir şive kullanmaya çalışacağım. Savaşçı promptumuz arkadaşlar. E, yeterince iyi üretiyor. Gerçekten iyi üretiyor. Ama diğerlerini gördüğünüz zaman zaten e, tamam diyeceksiniz. Bunu kullanmaya gerek bile yok. Bir tane daha üretelim. E, diğer yapay zekaya öyle geçelim. A- aynı promptları hepsine gireceğim. Aralarındaki farkı görebilelim diye. Birinci yapay zekamız bu arkadaşlar. Bakın instant art nokta A I. İkinciye geçelim. Bu da deep A I nokta org diye bir site arkadaşlar. Linki bu şekilde, bilginiz olsun. Bu çok hızlı, çok güzel. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu yapay zekada diğerindeki gibi değil. Diğerinde örneğin kaliteyi veya boyutunu, özelliklerini, sinematik mi, fotoğraf mı onu belirleyemiyorsun ama bunda ikinci sırada ve bunu da belirleyebiliyoruz. Bakın standart model var, H D model var, e, kaliteli model var. Hemen kaliteye geçelim. Bu biraz daha aşırı H D e, olduğu için buradan belirleyebiliyoruz. Açmayacağım burayı hiç. Hızlı bir video olsun istiyorum. E, sizi de sıkmak istemiyorum. Bakın buradan boyutlarını seçebiliyoruz. E, bu tam genişlik dokuza on altı, pardon on altıya dokuz, dokuza on altı kare birebir e, formatı diyebiliriz. Buradan formatlarını belirliyoruz. Generate diyoruz arkadaşlar. Hemen burada bakın üretmeye başlıyor. Ayrıca bu yapay zekada video da var arkadaşlar ama pek başarılı olduğu söylenemez. Zaten resim üretirken de çok başarılı değil. Biraz önceki daha başarılıydı. Şimdi ikinci promptum, promptumuza girelim arkadaşlar. Bakın şöyle H D, ah yanlış tıkladık. Hemen buna tıklayalım. Buradan promptu düzeltebiliyoruz bunda. Gitti. Bir saniye. Hemen şuradan girelim. Bakın. Arkadaşlar şimdi açılsın. Bunda düzenleme bunu editleyebiliyoruz. Bakın bu da savaşçıyı bu şekilde çıkarttı. Bakın arka planı silme de var arkadaşlar bunda. Bunun öyle bir özelliği var. Ee, bunda biraz daha e, özellik fazla diyebilirim. Zaten aşama aşama en kaliteliye doğru götürüyorum ben sizi. Buradan paylaşıyorsunuz. Bildiğimiz şeyler zaten.
Evet, bu ikinci görsel üretme yapay zekamız arkadaşlar, hepimiz biliyoruz zaten ama burada e, sizin de bildiğiniz gibi sınırlama var. yüz elli tane haftalık veya aylık sınır veriyor ama e, o sınırlamaya takılmayacaksınız. Şu an benim göstereceğim taktikle zaten e, asıl önemli olan videodaki, yoksa Google'a yazarak siz de bulabilirsiniz yapay zekaları ama bu taktikle Leonardo gibi kaliteli bir yapay zekayı sınırsız olarak kullanabileceksiniz. Onu göstereceğim şimdi. Bakın. Evet, Leonardo geldik. Hemen mailimizi yazıyoruz yeni. Hemen kodumuzu yolluyoruz arkadaşlar. Evet. Yeni parola belirliyoruz. bir iki üç dört beş altı G G. Arkadaşlar bunda dediğim gibi sınırsız hesap açıp bakın kod yolladı. Hemen nereye gelmiş? Buraya gelecek. Bakın Leonardo A I. Buradan kodumuzu alıyoruz. Onaylıyoruz. Hemen hesabımız açıldı. Şu an bir hesabımız aktif. Yani yüz elli kredisini kullandıktan sonra aynı şekilde buradan, buradan delete yapıp yeni mail adresi alıp tekrar yeni hesap açabiliriz. Buradan kullanım koşulları standart, kullanıcı adı. Tamam, no thanks. Arkadaşlar hemen zaten kalitesini biliyorsunuzdur. Hemen buradan promptumuzu giriyoruz. Bakın burada arkadaşlar large tabii ki premium her zamanki gibi, small boyutu var. Kalite boyutu bunlar. Ee, birebir kare, on altıya dokuz yatay. Buradan TikTok boyutu, TikTok boyutu, masaüstü boyutu, bilgisayar, e, mobil boyut, normal standart dikey Reels boyutu diyebiliriz. Twitter boyutu var, e, Instagram dörde beş boyutu var, Facebook var, video boyutu, sinema boyutu var, film boyutu. E, buradan boyutları ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Ben hemen şöyle, e, normal on altı dokuz YouTube boy-, kapak fotoğrafı boyutunu seçiyorum. Buradan hemen promptumuzu yazdık. otuz dokuz harcıyor. Zaten yüz elli kredi veriyor. Bunu haftalık veriyor olması lazım. Günlük de olabilir. Buradan modelleri seçebiliyoruz arkadaşlar. Zaten en yeni modeli bu. Şu an Flux Dev. Ee, buradan model seçebiliyoruz. Hemen gelelim. Seçili kalsın. Generate diyoruz arkadaşlar. Ee, bu ücretli olduğu için üçüncü sıraya koydum arkadaşlar.
Bu da yeterli bence. Ee, hem ürettiği görselleri gördük hem de e, kalitesini artı nasıl sınırsız şekilde kullanabilirsiniz. E, TempMail sitesinden bunu sınırsız kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde hesabınızı açıp e, bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz alternatifi kullanın ama bana yorumlarda destek verirseniz ya da eksilerimi artılarımı söylerseniz çok sevinirim, çok memnun olurum. Çünkü Facecam'e geçeceğim. E, ilerleyen zamanlarda mikrofon sipariş verdim, bozuk geldi. Yeni mikrofon sipariş vereceğim. E, telefonda ses kalitesi kötü olabilir, rahatsız da olabilirsiniz biliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sıradakine geçelim. Bu yapay zekamız Canva'dan giriyoruz. Canva'nın mobil uygulaması var. Bilen vardır, bilmeyen vardır. Evet arkadaşlar, Canva bildiğimiz gibi Photoshop alternatifi diyemeyiz aslında. Photoshop kadar profesyonel olamaz. Bunda sürükle bırak mantığı var. Photoshop'ta biraz daha bilgi ve tecrübe, eğitim lazım. Ee, şimdi arkadaşlar burada e, Canva'nın pro üyelerine, özellik kullanan üyelerine tanımladığı sınırsız olan bir yapay zeka görsel üretme aracı var. Buradan tasarım da yapabilirsiniz. Bakın eğitim, sosyal medya, sunum, beyaz tahta, belge, Instagram hikayesi gibi tasarımlar yapabilirsiniz. O tasarımları da ileride ben size göstereceğim. E, videolar çekeceğim nasıl yapabilirsiniz. Bu uygulama çok çok iyi bir uygulama. Hem bilgisayar tarafında var hem de e, mobil tarafında var. Arkadaşlar isterseniz buradan uygulamalar tarafına gelip e, uygulamalar kısmına gelip buradan Dreamlapse diye yazabilirsiniz. Dreamlapse görsel üretme aracı. Bunları geçiyorum. Burada bakın Dreamlapse var. Ben hemen şuradan sol panelden giriyorum. Burada hep var benim. Arkadaşlar burası prompt girme kısmı. Ürettiği resme bir bakar mısınız? Burada, bunda bir de çok farklı bir özellik var arkadaşlar. Onu göstereceğim. Bakın şimdi burada modlarını seçebiliyoruz. Sinematik vesaire vesaire, smart, kreatif, sinematik, moda, karamsar vesaire. Burada arkadaşlar hemen oluştur diyoruz. Artık buradan görsellerin boyutunu da seçebiliyoruz ve yeterince alternatif var diye düşünüyorum. dokuza on altı Reels boyutu, e, ikiye bir tamamen uzun, on altıya dokuz yatay bilgisayar, e, YouTube kapak fotoğraf boyutu ve bir bakar mısınız arkadaşlar şuna? Burada şimdi arkadaşlar hemen ikinci promptumuzu giriyorum. Ürettiği resme bir bakalım. Bakın şimdi resmi üretti değil mi? Bakın çok farklı üretti. Güzel resim üretiyor fakat Göstermek istediğim ise tamamen şimdi göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar stil referansı var. Burada arkadaşlar isterseniz bilgisayarınızdan bir referans yükleyebilirsiniz. İsterseniz önce yüklediklerinizden Canva içerisindeki, isterseniz yakın zamanda oluşturulan görseller. Yani bakın buradan hemen ben bunu atıyorum. Stil referansı olarak görseli kullan dedim. Promptu yine bu alttakinin promptunu giriyorum. Bakın şimdi ürettiği resme bakar mısınız? Ürettiği görsele bakın arkadaşlar. Bu kadar harika bir görsel yapay zeka olamaz. Ben sürekli bunu bakın. Size tam da söylemek istediğim bu arkadaşlar. Renklere vesaire her şeye bakar mısınız? Bakın. Referans olarak tamamen onu kullanıyor ve e, tabii kötü olan resimler de olacak. İster istemez referansı silelim. Başka bir referans girelim. Burada mesela ne kullanabiliriz? Bakın hemen referans olarak onu atadı. Renklere bakar mısınız? Gerçekten harika. Evet, burada sevdiğim bir özellik de tasarımda düzenle seçeneği var arkadaşlar. Canva kullananlarınız bilir zaten. Bu yapay zekada burada resmi direkt açıp hemen burayı çok uzatmayacağım. Ee, buradan arka planı kaldırabiliyoruz. Sihirli silgiyle bakın şimdi e, yok yapmayacağım. Sihirli tutmayı işaretleyeyim. Bir tane göstereceğim. Göstermek istiyorum. Bakın. Bakın objeyi direkt tutuyorum buradan. Seçimi tut diyorum. Tamam. Canva gerçekten güzel. Ben bazen Canva derim. Buna bazen Canva derim. Instagram'a da Instagram diye esprili bir şekilde diyebilirim. Bakın. Şu şekilde şöyle bakın. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Sizi de tutmak istemiyorum videoda. Arkadaşlar kanalı yeni açtım. Ee, bu şekilde bilgiler, eğitimler vereceğim. Ee, sadece bu konuda değil, web sitesi tasarlayarak nasıl para kazanabilirsiniz? Ee, bu hizmetleri hangi platformlarda e, nasıl pazarlayabilirsiniz? Müşterileri nereden bulabilirsiniz? Yani bu kanalda asla ve asla git bu uygulamaya üye ol, görevleri yap, para kazan gibi saçma sapan videolar görmeyeceksiniz. Eğitimler, eğitim de değil onlar ama o şekilde o tarzda videolar görmeyeceksiniz. Sadece buna benzer ve daha iyi tasarım eğitimleri göreceksiniz. Sadece eğitim göreceksiniz.
Sizden tek istediğim kanala abone olarak yorumlarda videoyu beğenerek bana destek olmanız. Biraz acemilik çekmiş olabilirim. İlk defa seslendirme yapıyorum. İlk defa kendi adımla bir kanal açıyorum. E, kendi adımla değil ama e, diğer kanallarım, e, çok kanalım var arkadaşlar ve hepsi de yapay zeka kanalı. Aynı bu şekilde tamamen yapay zeka odaklıyım ben. Şimdiden teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Yapay zeka ile kalın. İyi günler.